Bastın mı?
Kaydediyor mu?
Yok la, kaydetmiyor.
Gizli
Sen onu bilgisayar aktar da şeyini hapse dörtünü bir de ben aktarayım ondan.
Ben de aktarayım. Fotoğraf makinesi
Veya, veya bana ver.
beş nokta bir megapiksel.
Allah seni Sen geldiğinde benim, benim gösterdiğimi gördün değil mi? Bizim arkadaşın fotoğraf makinesini gördüydün değil mi sen? Çektiydik ya hani. Aldıydım ya lan.
Öyle değil canım, o ince var. Sonun ince yeri var.
He. Onu gördün değil mi sen? O da bir milyar işte. Bir milyar, o da bir milyar. Ama işte onların da kamerası iyi olmuyor pek. Kamerası yok.
Amcayı biraz konuştursana.
Ne zaman açtın?
İbrahim.
Ne zaman başladın? Evet. Ne oldu geçen
Nasılsın Serkan?
Sakallarınla oyna.
Nasılsın Serkan?
İyiyim.
İyi, Allah iyilik versin.
Volkan sen de sakallarınla oyna.
Volkan'a bak.
Burnumu çekme.
<laughs> Abi bomba duruyor buradan.
Nasıl, böyle iyi mi?
Böyle az gözüküyor. <laughs>
Eyvallah.
Benim sakalımı çek lan.
Evet.
Ben benim burnumu İbrahim'in sakalına sokayım mı?
Aslında aslında Gonca'nın Gonca'nın da bu Go- Gonca'nın da kulakları kulağında bir şey var Gonca'nın da.
Şu şekilde lan.
Tuhaf bir şey.
Kene kene.
Dur bir dur, sen kafanı çek.
Gonca kene yapışmış kulağına.